Aslında bu soruyu bize bir hoca, yani Ahmediye cemaatine mensup olmayan bir hoca yöneltti. Kendisine sorulan bir soru bu veya bir itiraz. Diyor ki ben Ahmedi bir bayanla evlenmek istiyorum fakat kendim Ahmediye cemaatine mensup değilim. Bu yüzden ailesi buna karşı çıkıyor. Şayet bu durumda benimle evlenecek olursa beni ve ailemi, yani kız demiş, beni ve ailemi cemaatten atma söz konusu. Ve bununla ilgili bu hoca bu kendisine gönderilen bu yazıyı bana gönderiyor. Ve ben de bu soruyu veya bu itirazı direkt size yöneltmek istiyorum Mürebbi sahip. Böyle bir durum söz konusu mudur?
Bismillahirrahmanirrahim. Efendim şimdi sadece Ahmediye cemaatinde değil, her yerde, ailelerde de bunu yapıyor, farklı dini gruplar yapıyor, mezhepler bunu yapıyor. Hatta bırakın siz bu Almanya'da özgürlük var diyorlar ama burada da biz kız söz konusu olunca ister istemez aile daha kıza sahiplenmek için insan işte bir duygu var. İnsan kıza daha çok sahipleniyor. Benim kızım böyle yanlış birisine varmasın diye, yarın ailede huzursuzluk olmasın diye Almanlar bile, ben mesela birisine sordum, dedim ki size bir erkek bir kızla gelince nasıl sizin tepkiniz oluyor ve kız bir erkekle gelince ben bununla evlenmek istiyorum nasıl tepkiniz oluyor? O dediler ki erkek bir kızla gelince efendim biz biraz daha böyle gururlanıyoruz. Ama kız bir erkekle geldiği zaman içimiz burkuluyor ki acaba. Niye? Çünkü insanın doğasında kız çocuklarla ilgili bir koruma duygusu var. Ve bu müminde de daha fazladır. Şimdi Ahmediyet bir inanç sistemidir. Ve inançta zaten zorlama yok. Zorlama olmadığına göre biz de kızlarımıza efendim hayır efendim biz Ahmedi olmayan birisiyle evlenilmeyecek. Niye evlenilmeyecek? Çünkü bizim tecrübemiz bunu gösteriyor. Tecrübemize göre bir çocuk, yani bu şekildeki bir çocuk böyle duygusallıkla bir yanlış karar veriyorlar. Ben efendim ha fark etmez, bu Ahmedi olmasa bile. Ahmedi olması ne demektir ki? Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu, Vadlen Mesih Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Mirza Gulam Ahmed Kadiyani Aleyhisselatü Vesselam'ın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Kur'an-ı Kerim'in müjdelediği o Mesih ve Mehdi olduğunu inanması. Budur Ahmedi olması.
Eğer birisi böyle bu şekilde Ahmedi olmuyorsa, tabii inceleyerek, okuyarak, ikna olarak Ahmedi olmuyorsa o zaman yarın ailelerinde sorunlar çıkıyor. Biz bunu çok yaşıyoruz. Böyle yanlış karar birisi veriyorsa aşağı yukarı hemen hemen. Yani nadir oluyor yanlış karar veren ama böyle olduğu zaman bunun neticesini kendi gözümüzle biz görüyoruz. Neticesi ne oluyor? <clears throat> İnsan niye evleniyor efendim? Ailede huzur olmak için değil mi? Huzurlu olmak için, beraberce yürümek için. Peki beraberce yürümemiz için, huzurlu olmamız için temel düşüncelerde aynı fikirde olmamız lazım. Temel inanışlarımızda, temel görüşlerimiz aynı olması lazım. Eğer öyle değilse kavga olur. Birisi mesela der ki, şimdi kız mesela diyor, o der ki Mesih Aleyhisselam vaat edilen Mesih Aleyhisselam Allah-u Teala'nın gönderdiği birisidir. Öbürü der ki hayır efendim haşa yalancıdır. Peki o Türkçe'de bir laf var, aşkı karın doymaz. Tamam mı? Aşkı birkaç gün yürür. Ondan sonra gerçek temeller üzerinde evlilik kurulduysa o zaman yürür, kurulmadıysa çürür. Onun için biz Ahmediler her anne baba gibi kızlarımıza sahip çıkmak zorundayız ve sahip çıkıyoruz. Buna rağmen eğer bir kızımız yok efendim ben sizi dinlemiyorum, ben gideceğim diyorsa bizim zorla tutacak halimiz yok. Tamam mı? Özgürlük var, gidebilir. Ama kızımızı korumak bizim vazifemiz efendim.
Evet, peki ama bu şimdi genel olarak baktığımız zaman işte Ahmediler kızlarını başka birilerine vermek istemiyorlar Müslüman olduğu halde. Yani bir nevi insan ilk defa duyduğu zaman bu baskı sayılmıyor mu? Baskı sayılmaz mı Mürebbi?
Efendim eğer bu baskıysa <clears throat> o zaman ben size bir olayı hatırlatacağım. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu, Buhari'de bu hadis var. Hazreti Ali radıyallahu teala anhu Ebu Cehil'in kızıyla evlenmek istedi. Ebu Cehil Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem düşmanı ama kız da Müslüman oldu. Tamam mı? Hazreti İkrime radıyallahu teala anhu, o da Ebu Cehil'in oğlu Müslüman olmuştu. Kız da Müslüman oldu. Hazreti Ali onunla evlenmek istediğinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok hiddetlendi, çok öfkelendi, çok kızdı. Dedi ki ben Allah'ın izin verdiğini helal kıldığını haram kılamam. Ve haramını da helal kılamam. Ama dedi Allah'ın Resulü'nün kızıyla düşmanın kızı bir evde bulunamaz. Şimdi efendim kız Müslüman, eğer Ebu Cehil düşman ise kızın suçu ne? Görünür de öyle değil mi? Bu eğer böyle alacak olursa baskı değil mi falan diye. O zaman birisi diyebilir ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ali'ye de öbür kıza da bütün ailesine baskı kurdu. Bu baskı değil ki. Niye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem söyledi? Benim demin gerekçelerden dolayı evliliğin yürümesi için temel görüşlerde aynı olmamız lazım. Onun için İslam diyor ki yani fıkıhta bir kural var evlilikler için. O kurallardan birisi dengi dengiyle evlenecek.
Her ikisi Müslüman olabilir. Müslüman ama her Müslüman öbür Müslümanla evleniyor mu? Hayır. Hatta Türkiye'de bile bölgesel farklardan dolayı bile kızını vermiyorlar. Hayır diyorlar ki benim kızım bu bölgedeki bir kızla bir erkekle evlenirse huzurlu olamaz. Yani bu doğrudur. Bölgedeki her bölgenin alışkanlıkları farklı. Hatta <clears throat> bir Müslüman diyelim, bir Arap Müslüman, Türk Müslüman genelde evlenmiyorlar. Niye evlenmiyorlar? Arapların kültürü farklı. Türklerinki farklı. Genelde evlenmiyorlar.
Evet.
Tamam, onun için bunun efendim bu baskı değil. Evliliğin huzurlu olması için onun sağlam temeller üzerinde durmuş olması lazım. Sadece aşk yetmez. Sadece sevgi. Sevgi bu, hepimiz biliyoruz. Sevgi ve aşkta insan aklı biraz şey oluyor, ne diyor o, geride kalıyor. İnsan akıllı bir şekilde karar veremiyor. Onun için Allah-u Teala evlenirken dua huzurunda durmuş. Dua edin. Tamam, hatta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem istihare içinde emretti, istihare edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünneti de buydu. Onun için sadece efendim biz sevdik de evleneceğiz diye bu bir gerekçe değildir ve bu sadece sevgi üzerinde olan bir evlilik biz görüyoruz, uzun yürümüyor. Ve özellikle eğer bu evlilikte temel görüşlerde fark ise, mesela birisi Ahmedi, öbürü Ahmedi değil. Evlilik yürümez efendim. Onun için bu baskı değil. Bu kızımızı korumak için yapılan bir tedbirdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bunu yapmıştır. Diğer Müslümanlar da bunu yapıyor. Yani bu sadece Ahmedilerin tutumu değil.
Evet, belki dışarıdan herhalde şu göz ardı ediliyor veya üzerinde düşünülmüyor. Bu tecrübeye dayalı bir verilen bir karar. Hani biraz önce de bahsettiniz ya, yani nadir de olsa
Efendim, beni bu kısa bir böyle yani ben hizmet zamanında yani cemaat içinde çalışıyoruz falan diye ben birkaç olaya şahit oldum. Ben mesela bir kızı diyelim, bir kız çocuğumuz vardı. O birisiyle gayri Ahmediyle tanıştı. Onunla evlenmek istiyordu. Şimdi ben ona dedim ki yavrum kızımızı vereceğiz. Ama öbürünün Ahmedi olmasa zor yürür. Yarın pişman olur geri gelirsin. Her neyse o dinlemedi gitti. Bir hocaya gitti. O onun nikahlarını kıydı falan. Efendim ondan sonra o çocuk onu efendim dövmeye başladı. Başka sıkıntılar vesaire diye. Şimdi o kız, ben yine de kıza acıdığı için onunla irtibattaydım ki kıza ne oldu falan diye. Annesi babası bile o anne babasına bir şey anlatamıyor. Ama bana anlattıkları çok korkunç şeylerdi. Ama 5 sene yakın onun bu evliliği böyle o zor dar sürdü. Kızı çok baskı altındaydı, katlandı.
katlandı.
Ama sonra öyle bir hale geldi o şeylerden dolayı ki bana kendisi anlattı ki efendim beni o şekilde sıkıntılar çektirdik. Ben artık çocuk bile doğuramam dedi. Tamam, öyle bir hale çünkü Eziyet çektiriyordu, dövüyordu vesaire diye. Sonra işte ayrıldılar. O ayrılma da çok zordu çünkü sadece hoca nikahı vardı. İmam nikahı vardı. Her neyse bir şekilde ayrıldılar. Bu bir olay. Ben birçok olaya biz birçok derken yani kimi bu şekilde evlendiyse mutlaka bu evlilikleri bizde o şeyle sonuçlandı.
Hı.
Ne diyeyim?
Evet, illaki yani böyle bu istisnai durumlarda hani dövme olayı olmasa bile başka psikolojik baskı olayları oluyor.
Tabii tabii canım, tabii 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 tabii.
Biraz önce vermiş olduğunuz örneklerde işte vaat edilen Mesih ve Mehdi Aleyhisselam'ı, yani Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizzat müjdelediği halde kabul görmeyen bir insanla evlilik yürütmek. Tabii cicim aylarında belki bu hoşgörülü falan karşılıklı yürüyebilir ama edinilen tecrübeler şunu gösteriyor ki zaman içerisinde tartışmalar falan meydana geliyor.
Çok zor. Tabii.
Bunlardan mesela bir tanesi her hafta, yani Cuma günü, özel Müslümanların özel günü, bizim Halife Hazretleri Cuma günü tüm dünyaya hitabı var biliyorsunuz hutbelerinde ve onu karı koca beraber dinlemesi ne kadar güzel bir şey.
Evet, hutbe, evet, evet.
Ama bayan kendisi Ahmedi ise ve kocası değilse ve belki de hakaretler veya kabul etmiyor veya baskı uyguluyor, dinlemeni istemiyor gibi şeyler, buna benzer bir sürü şeyler meydana gelebilir.
Evet, evet, evet. Evet.
Ve bu tecrübeye dayalı dediğiniz gibi bu yüzden biz cemaatimizin kuralına uygun olaraktan böyle bir şeyi hoş görmüyoruz dediniz. Ve
Sonra efendim bizimle ilgili fetvalar var. Yani o ilk böyle efendim sevdik falan filan var ama fetvalar var efendim, Kadıyanilerin öldürülmesi efendim, bunlar efendim murtattirler falan caizdir, sıkıntı çektirmek caizdir, Ahmedilere hakaret etmek caizdir. Belli bir zaman geçtikten sonra bunlar hepsi yaşanıyor. Bunlar hepsi yaşanıyor. O cici bici günler geçtikten sonra bunlar hepsi yaşanıyor. Onun için bir kızımızı kendi iradesiyle ben gidiyorum diyorsa bizim onu tutacak halimiz de yok. Ama bize birisi sen bu zulme iştirak ederse biz bunu yapamayız.
evet. Yani bu aslında yani ince bakıldığı zaman ve üzerinde gerçekten böyle tarafsız, ön yargısız yaklaşıldığı zaman baskıdan ziyade kızımızı korumak açısından alınan bir önlem olduğu görünüyor.
Tabii bunu herkes yapıyor. Bunu sadece Ahmediler değil, her grup yapıyor.
Evet. Hı hı.
Bunu Alevi de yapıyor, Sunni de yapıyor, Şii de yapıyor. Bunu herkes yapıyor.
Evet.
Onu sadece biz değiliz, yapmıyor. Hatta benim dediğim mesela Müslüman olduğu halde Türk, Arap'la hep genelde evlenmek istemez. Arap kültür farklılığı var.
Kültürler, farklar vesaire falan var diye, evet.
Tabii, tabii.
Tabii ki şu da önemli nokta, onu da vurguladınız. Yine de buna rağmen ya işte benim aşkım ağır basıyor, ben yine de evlenmek istiyorum diyorsa cemaat olarak onu kesinlikle önünü kesip herhangi bir yasaklar falan yok, terk edebilir cemaati ve istediği kişiyle evlenebilir.
Ha. Gidiyorsa bizi... Evet tabii zaten o böyle gidiyorsa efendim siz benden sorumlu, ben kendi başıma karar vereceğim.
Evet, yani o imkan da.
O zaman tamam, kendi başına karar veriyorsa bizim ona diyecek bir halimiz yok. Cemaatle ilişkisi yok.
Hı hı.
Yani biz...
Bu durumda koca baskı uyguladığı zaman da cemaatin herhangi bir şekilde devreye girip de onu korumaya alma şeyi de ortadan maalesef o zaman kalkmış oluyor.
Ha evet, evet. Evet. Çünkü bu tür sorular soran insan bilmeleri lazım ki Ahmediyet bir nizamdır, bir sistemdir. Bunun içinde bizim kendi mahkeme sistemimiz var. Kaza dediğimiz hadise var. Bizim diğer birimlerimiz var. Eğer bir çocuğa, bir kıza baskı uygulanıyorsa ve bizim her iki tarafı da Ahmedi ise cemaat devreye girebiliyor. Ama böyle bir ne diyeyim, durumlarda cemaat hiçbir şey değil.
Durumlarda.
Cemaatin eli kolu bağlı.
Sen ne karışıyorsun der adam, değil mi? Yani sen ne karışıyorsun?
Adamlar niye karışıyor? Mesela bizim, ben biliyorum böyle hadiselerde evlenmeden önce diyelim, bu böyle bazılarına siz efendim yavrum böyle değil, bir nasihat vermeye gittiğiniz zaman adam polisi arıyor, efendim bize baskı yapıyorlar. Halbuki onun bu nasihati bile baskı olarak görüyorlar.
Evet.
Tamam, onun için böyle bir çocuk böyle bir karar verdikten sonra kendisi bilir, cemaatle o zaman ilişkisi yok.
Evet. Cezakumullah.
Evet.